Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Sen bize verilmiş en güzel armağansın. Allah'a bin şükür iyi ki ömrümde varsın. Sonu hep aydınlık solmayacak baharsın. Sen benim her şeyim Eyüp Sultanımsın. Kimimiz göç etti çok uzak diyarlara, bazımız voltada en çok 15 adımda. Aşkımız tek sana her şartta her koşulda, baş koymuşuz bu yola Eyüp Sultanım. Kim sever seni böyle karşılıksız, kim sever? Kim ölür verir canı tek bir an düşünmeden, kim öder bedelleri, kim vazgeçer her şeyden? Biz tabi kim olacak Eyüp Sultanım. Olmasın kolumda süslü şımarık hatun, boş yere vakit harcar gerek yok eksik olsun. Sevdamın adı belli rengi sarı eflatun, canım sana kurban olsun Eyüp Sultanım. Biz seni böylece sevdik Eyüp'üm işte ve bizce denk değil sana kimse alemde. Yerin kalbimizde tek sevdalık hücrede, mahkumuz biz bize Eyüp Sultanım. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay.